Lay lay. Allah Allah, yine şeyi takıldı ha. Oyunları seviyoruz nette altmış dört altmış dört numaralı Bir Kesin La isimli <laughs> üyemizin sorduğu soru. Arkadaşlar beş yüz kağıt param var. Yani beş yüz kağıt zaten bozuk, bilmiyorum. Ee, mına. Çalıştım da kazandım mına. P S üç almak istiyorum ama hangi mağazadan al, e, alacağım falan hiçbir fikrim yok. Ee, bir yardımcı olur musun gözünü seveyim Oğuz ağabey demiş. Şimdi bir kesin la, bir kes la öncelikle. Bir sus la. Ne diyorsun oğlum sen? Kimsin oğlum sen? Ee, şimdi PlayStation üç e, esnaftan alınır. PlayStation üçü kalkıp da e, tekno marketlerden almayın, kazıklanmayın. PlayStation üç bir kere esnaftan alınır. Adam gibi e, esnaf size daha sizden biri olarak yardımcı olur. E, büyük tekno marketlerdeki gibi e, evet işte müşteriyi ben e, şimdi sattırdım, e, dolayısıyla evet bu ayın primi bana geliyor falan tarzında böyle habire yanında size hiç bilgi veremeyen e, tarzda böyle tiplerle uğraşarak almayın. Adam gibi gidin bir oyun satan dükkana, adam gibi bu işi anlayan bir adamın yanına gidin. Orada siz adama dediğiniz zaman bana salla oradan bir tane işte beş yüz gigabaytlık P S üç Super Slim dediğinizde yüzünüze aptal aptal bakmasın, buyurun desin. Ya da ne bileyim salla bana oradan bir tane işte e, P S üç keypad dediğinde ne ona la demesin. Aptal aptal yüzünüze bakmasın. Langırt çıkarsın versin. Adam gibi o zaman ne yapıyorsunuz? Konsolunuzu e, ve bütün oyunlarınızı esnaftan alıyorsunuz pampa. Hem esnafa kazandırıyorsunuz, tamam mı? Hem de e, mutlu oluyorsunuz yani. E, o yüzden işte bu yani. O şekil bu. Ortam bu. Salak salak hem de kendileri de ne güzel şey veriyorlar. Garanti de veriyorlar. Kendi garantilerini veriyorlar. Hem de daha da ucuz almış oluyorsunuz. Oh! Ha, aynı zamanda bir de size geçirmeye çalışmıyorlar. Yanında iki tane oyun dokuz yüz lira. Yok yanında bir tane oyun, iki tane kol. Kol ya bunun adı. Kontrolör oldu kol. İşte bin iki yüz lira. Ulan sekiz yıllık konsol ne bin iki yüz lirası ne dokuz yüz lirası.